Hadi ne o zaman private?
Lan bu kim?
Ne? LK ben. Ne?
L mi?
Oha dur.
L yok bile. K de yok. L K mi?
Ne o zaman? Ne o zaman?
Ya MJQ MJQ UGF.
<laughs>
MJQ
Ya sar
MJQ UEF
UGF UGF.
MJQ UGF Q U G F.
Giremiyor. Adam beni cevap verecekti bana.
UGF yazıyorum.
Oley.
Hadi bakalım.
Kesin arıyorum ha.
Imposter olan aynen Ahmet.
Tamam.
Imposter olan Medbay gelsin.
Imposter olan Medbay gelsin aynen.
Imposter olan Medbay gelsin tamam kanka.
Beni öldürsün lütfen. Çöp boşaltma görevi yapıyorum.
Ya tamam kanka öldüreyim. Dur
Çöp boşaltma görevi yapıyorum. Aşağıya gelen gelebilir.
Tamam gelelim.
Ya asla.
Akif'i banlasana.
Akif'i banlıyorum.
Oğlum Ali'nin imposter değil. Ali'nin Ali ne? What?
Ne diyorsun oğlum? Oğlum oynayaydık. Ne oldu?
What?
Ne oldu lan az önce?
Yaşıyor. Neyse.
Adam gibi be.
Ahmet az gelsene benimle birlikte.
O ne demek abi?
Ahmet. Ahmet az gelsene aşağı in.
Ahmet sen öldüreceksin.
Ben korkuyorum hadi. Ahmet niye sen öldüreyim?
Ezan oku. Git buradan. Senin burada bir şey yok. Tamam, kameranın önünde istediğin kadar öldürebilirsin bu arada. Bam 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 ba ba. Bam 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 ba ba ba.
Şu polis kıyafeti olan vente girdi.
Polis kıyafeti olan benim lan.
<laughs> Impostersın. Oğlum Ahmet Ali'nin imposter.
Ya salla bana.
<laughs> Ali'nin imposter. Ali'nin imposter ciddiyim ciddiyim.
Ver Ahmet. Ne Ahmet'i?
Oğlum vente girerken gördüm. Vente girerken gördüm.
Tamam abi Akif. Tamam.
Lan nereden biliyorum ben olduğumu?
Akif.
He, kandırmaya çalışıyorsun değil mi?
Ne alaka
Ya Ahmet Akif. Vallahi ben Ya.
Kamerada gördüm.
Akif'e de
Kamerada gördüm diyorum.
Ahmet Akif.
Kaybedersiniz, kaybedersiniz, kaybedeceksiniz, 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 Kaybedeceksiniz.
Görüşürüz. Aynen abi. Bunun dediği an kesinlikle artık odur yani. Bay bay.
Kaybedeceksiniz, kaybedeceksiniz.
Oo.
Ya şimdi benim ya. Ben niye çıkacağım Ahmet ya. Lan niye
Ali Eren imposter çıkacak şimdi. Ali Eren imposter çıkacak şimdi.
Allah.
Ali Eren imposter.
Abi ben bunu yapmıyorum. Ömer yine basıp beni attıracaksın. Ahmet buradaymış.